Biliyorsunuz interkom seti dediğiniz zaman artık herkesin aklına knmaster markası geliyor. Bunun tabii temel sebepleri arasında çok geniş ürün yelpazesiyle tüketiciye ulaşabiliyor olması. Tabii bunun yanı sıra bir de yedek parça desteği ve satış sonrası desteği de önem kazanıyor bu noktada. Şimdi bugünkü bölümümüzün konusu dostlar KN6100 yeni gelen interkomu KN Master'ın. Bir önceki versiyonu vardı, o da KN6000. Bu her iki interkomu birbiriyle karşılaştıracağız. KN6100'de buna göre ne gibi geliştirmeler olmuş ve kullanıcıya ne gibi kolaylıklar sağlıyor, onlara bakacağız. Gelin o zaman hemen başlayalım. Önce isterseniz hemen ikisinin de kutusunu hızlıca açalım ve arasındaki farkları görelim. Öncelikle ben kasa yapısından başlamak istiyorum bu noktada. Hemen şunu şöyle hızlıca açıyorum. Şunu da hızlıca açıyorum. Şöyle. Şunları kenara kaldıralım. Burada 6100'ümüz var. Burada ise 6000'imiz var. Hemen şöyle bunun da kullanım kılavuzu var ama onu demin açarken çıkartmışız. Sıkıntı değil. Şimdi temel olarak baktığımız zaman ilk etapta her ikisinin aslında kutu tasarımının ilk etapta farklı olduğunu görüyoruz. Burada daha yerleşik bir düzene koymuşlar. Daha korumalı bir kutuda geliyor. Bu önemli mi? Evet, yani sarsıntıya karşı falan hani arıza anlamında belki önem arz edebilir ama şu an aslında bizim çok konumuz değil. Hemen şuradan KN6100'ün şöyle bir kasasını alacağım. Yani kendisini alacağım, interkomunu alacağım. Bir de KN6000'i alacağım. Şimdi baktığımız zaman dostlar şöyle birbirine benziyor mu diyeceğiz ama çok da benzediğini söyleyemeyeceğim. Yapı olarak biraz andırıyor belki ama iki tane farklı kasada interkom seti var. KN6000 bir önceki versiyon ve KN6100 yeni stoklara gelen ve hızlıca tükenen stoklarda çok ciddi ilgi gören bir interkom. Ben de aldım, taktım kaskıma ve son yapmış olduğum seyahatimde de kullandım. Şimdi temel olarak ilk etapta baktığım zaman her ikisini de elime aldığım zaman birbirine yakın ağırlıklar olduğunu görüyorum ama bir tık daha KN6100'ün 6000'e göre biraz daha hafif yapılı olduğu izlenimi bana veriyor. Yine diğer özelliği ise ikisi arasında ciddi bir kalınlık farkı var. Şöyle baktığımız zaman bu daha kaba. İşte düğmesiyle müğmesiyle falan şöyle yan yana koyduğumuz zaman da aslında baktığınız zaman daha kaba yapılı bir interkom. Yani kaskın dışında daha kaba olarak duruyor.
Onun dışında dokunuş olarak bu tamamen plastik yapılı bir özelliği var. Bu ise kadifemsi bir doku özelliği bize sunuyor. Yumuşak bir dokusu var. Daha kaliteli bir algı oluşturuyor. Onu görüyorum. Yine üzerindeki düğmelere bakacak olursak aşağı yukarı birbirine yakın yerlere yerleştirilmiş düğmeler görüyorum. Yine üstte fonksiyon düğmelerimiz var. Şu üstte her ikisinde de. Baktığımız zaman yine şu arkada bunda açma kapama düğmesi var. Bunda ise açma kapama düğmesi tepeye yerleştirilmiş. Yukarıda yer alıyor. Onun dışında her ikisini öncelikle şöyle bir açalım. Evet, bunu açtık. Şunu da bir açalım. Evet, bunu da açtık. Şimdi ikisini de açtığımız zaman yine bir farklılık ortaya çıkıyor. Düğme üzerindeki ışıklandırma farklı. Yani bunda ayrı ayrı ince ledler kullanılmış, konumlandırılmış. Bunda ise tek led var. Bu tek led üzerinden bu neye faydası var? Hani dışarıdan baktığınız zaman bazen hani bakıyoruz ya aynadan şöyle kafamızı çevirip ne durumda falan diye. Bunda çok daha rahat görme imkanınız var. Hani mesela yine kapalı sürekli basılı arama moduna geçirirsem arama moduna geçiyor. Yani daha okunaklı, daha göze hitap eden bir led aydınlatma, tek led aydınlatma konumlandırılmış. Onu görüyoruz. Her ikisi de yine tekerlekli, kolay kullanıma imkan sağlayan yapıda baktığımız zaman. Ama şunu mesela şöyle baktığınız zaman bakın biraz daha böyle yay mekanizması biraz daha yumuşak gibi. Bu ise daha sert ve daha stabil bir yapı sunuyor. İkisi de yine göbekten basmalı. Bak şöyle koyduğunuz zaman şu şekilde göbek. Şöyle yapıyorum. Şuna bakıyorum. Evet. Bunu yine tekerleğin üzerine parmağınızla, yani eldiveninizle çok daha rahat kavramanızı sağlayan, elinizden kaymasını engelleyecek şekilde ne yapmışlar? Setler yapılmış. Bu setler sayesinde eldivenle çok daha rahat kumanda edebiliyorsunuz ki ben bunu zaten kullanım deneyimimde de yaşadım. Yine aradaki temel farklardan bir tanesi de KN6000'in Type-C hem şarj soketi hem mikrofon soketinin Type-C olarak gelmesi. 6100'de ise şarj soketi yine Type-C olarak geliyor ama mikrofon bağlantısını yaptığımız, hoparlör mikrofon bağlantısını yaptığımız soket ise yine eski tip o Samsung şarjlarındaki benzer kablo ucuna benzer, soket ucuna benzer yapıda geliyor. Yine temel farklılıklar arasında yine her ikisinde de, her ikisinde demeyelim. Bunda her ikisinde de koruma kapağı var yağışa karşı. Bunda ise sadece şarj noktası ile ilgili koruma kapağı var. Diğer taraf ancak şeyi taktığınız zaman korunabiliyor ki bu açıdan bu bir tık daha öne geçiyor. Her iki interkomun kasalarını bu şekilde inceledikten sonra gelin isterseniz içerisinden çıkan mikrofon ve kulaklık setlerini ve kablolara bir bakalım. Onlarda ne gibi farklılıklar var? Şimdi Type-C yine şarj kablomuz var. Bunda da aynı şekilde Type-C şarj kablosu var. Şurada. Yapı olarak biraz farklı. Biraz daha ince, bu daha kalın yapılı bir Type-C şarj kablosu. Onun dışında özellikle dikkat çeken özelliklerden bir tanesi şuradan göstereyim. Burada kullanılan, yani 6000'de kullanılan kulaklıklar, hoparlörler yani yuvarlak yapıda değil, hafif böyle ovalimsi, şu arka kuyruk bir tık böyle uzuyor. Şöyle baktığınızda. Bunda ise tamamen yuvarlak yapıda. Bunun böyle olması belki bir avantaj sağlıyordur. Çünkü genelde biliyorsunuz kasklarda yuvarlak, yani o kulaklık yerleri, yuvaları yuvarlak yapıda oluyor. Bunda belki bilmiyorum sorun oldu mu ama bir tık belki farklı kasklarda sıkıntı yaratabilirdi diye düşünüyorum ki bu zaten biliyorsunuz 6100 geliştirilme sonucu ortaya çıkmış bir model. Onu görüyorum. Onun dışında baktığım zaman bunun bayağı kalın ve kaba bir açık kasklar için mikrofon seti var. Bu ise daha narin ve daha ince, daha kibar bir açık kask mikrofon setine sahip. Onu görüyorum buna göre. Şöyle koyalım yine. Burada dikkat çeken bir özellik, kapalı kasklar için mikrofonun üzerinde sünger olmaması. Yani baktım ben bulamadım. Muhtemelen hani bundan çıkarıp ona mı takıyoruz veya bu şekilde mi kullanıyoruz onu bilemiyorum. Burada ise, şurada ise yine güzel kalın pofuduk bir süngere sahip. Yine güzel bir kapalı kask mikrofonu görüyoruz. Yine temel farklılıklardan bir tanesi şurada baktığımızda buradaki çift pinli bağlantısının bulunması, kablonun 6000'den bahsediyorum, daha kalın yapıda olması ki bu kalın yapılı kablolar belki hani kasklara monte edilirken sıkıştırma anlamında biraz sıkıntı yaratabilir diye düşünüyorum ama bunda öyle değil. Bunda oldukça ince yapılı bir kablo var ve tek pinli bir bağlantı soketine sahip. Yani mikrofon setiyle şöyle şuraya takacak olursak Şöyle bakın, özellikle şunun için konuşuyorum. Bunda ise çift pinli. Bu biraz yani 6000'e göre dedim ya hani bu biraz daha böyle daha kalın, daha kaba yapılı gibi bir izlenim verirken bu daha kibar ve daha nasıl söyleyeyim kaliteli bir izlenim bize veriyor. Onun dışındaki malzemeler zaten biliyorsunuz bağlantı klipsleri var. İşte kaska için bağlantı aparatı var. Şöyle baktığınız zaman hani bunda bile temelde aslında aradaki o hani ince ve kaba yapıyı görüyoruz. Yani burada mesela şöyle baya baya kalın bir yapı sunarken burası çok daha kibar bir yapı bize sunuyor. Şimdi buraya kadar böyle temel özelliklerine bir bakmış olduk. Bunlar tabii ki fiziksel özellikleri. Bize ilk etapta neler söylediğini gördük fiziksel özelliklerinin. İki interkomun teknik özellikleri arasında ayrışan noktalara bakacak olursak dostlar, en büyük özelliklerden bir tanesi, yani en ayrıştığı noktalardan bir tanesi KN6000'in 5.0 Bluetooth özelliğiyle gelmesi, 6100'ün ise 5.1 Bluetooth özelliğiyle gelmesi. Bu Bluetooth'un daha yeni versiyonlu olmasının avantajı ne? Avantajı çok hızlı açılıp kapanıyor olması <clears throat> interkom'un, ki ben bunu çok seviyorum. Yani bastığın zaman hemen merhaba, birazdan dinleteceğim. Merhaba, hoş geldiniz. İşte bağlandı, şöyle oldu, böyle oldu, bağlantı kesildi, pat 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 hemen sizi neticeye uğraştırıyor. Ama daha yavaş Bluetooth bağlantısına sahip interkomlarda ise işte bayağı bir basılı tutmanız gerekiyor, beklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla o açıdan ben hızlı açılan interkomları, bu 2050'de daha önce kullandığım 2050'de de vardı. Çok hızlı açılıp kapanıyordu. O anlamda bayağı başarılı diyebilirim hızlı olmasının. Onun dışında yine kullanım süresi olarak ciddi bir fark var arada. 6033 saat kullanım süresi size verirken 6100 ise 38 saat gibi oldukça uzun bir kullanım süresi size veriyor ki ben yine yol deneyimimde bayağı kullanmama rağmen %80'lere kadar falan düşürebilmiştim şeyini, şarjını. Okey, onu size söylüyor ilk açılışta ne kadar şarjı olduğunu. Onun dışında mesafe farkları var. Bu kağıt üzerinde mesafe olarak 2000 metre mesafe, iletişim mesafesi sağlarken 6100 ise 1500 olarak verilmiş ama bunlar biliyorsunuz her türlü interkomda da tamamen hani özel şartlarda test ediliyor. Normalde kullanım şartlarında bu 2000 ile 1500 metre kullanımın çok büyük fark yaratacağını zannetmiyorum. Çünkü işte binalar, dağlar, orman gibi arazi şartlarına göre bu bağlantı mesafesi değişiklik gösterebiliyor.
Yine her ikisi 6 kullanıcıyla aynı interkoma sahip. 6100, 6 tane 6100'de, 6000 6 tane 6000'de bağlantı sağlayıp konferans görüşmeye imkan tanıyor. Bunu her zaman hatırlatıyorum. Evrensel eşleşmeye uygun ise birebir ancak eşleşebiliyor. Ancak aynı interkoma sahip olanlar kendi aralarında eşleşebiliyor. Yani 6 diyorsa 6, 3 diyorsa 3, 4 diyorsa 4. Şimdi gelin isterseniz ses özelliklerine bir bakalım. İkisini bir karşılaştıralım. Neler değişmiş? Şimdi 6000'imizin sesini bir kontrol edeceğiz, deneyeceğiz. Basılı tutuyorum. Evet, bunda biraz böyle tiz bir ses, daha tiz bir ses duyuyorum. Evet, bunun hoparlörleri, bakın şu anda deminkini de dinlediniz. Çok daha tok, biraz daha baslı olgusu fazla.
They will become just nothing at all.
Şu anda ellerimde bile hissedebiliyorum. Kesinlikle hoparlörünün çok kuvvetli olduğunu söyleyeyim. 6100'ün o ciddi, bakın şu anda şurada çalması bile ikisi arasında ciddi fark oluşturuyor. Müzik paylaşımı özelliği var dostlar. Ondan bahsetmedik. Yani dinlediğiniz müziği diğer artçınızla veya diğer arkadaşınızla paylaşma özelliği var ki bu her iki interkom için de geçerli. Akıllı sarsıntı önleyici özelliği var. Burada bu özelliğiyle ön plana çıkıyor. 6100 yine ayrışıyor diyelim 6000'den. Yine 6100'de geliştirilmiş gürültü azaltıcı var. 6000'e göre daha üst seviyede yine bir sonraki CVC 8.0 demiş. Onunla da yine ön plana çıkıyor. Evet dostlar, bölümden çıkmadan tabii şu hatırlatmayı da hemen yapalım. Biliyorsunuz takipçilerimize Kaan Elektronik mağazalarında, internet mağazasından ve Hasanpaşa mağazasından %10 indirimi var takipçilerimizin. Bunun için yapmaları gereken tek şey Hayat Motorla Güzel 10 koduyla satın alıma yaparken bu kodu kullanmak. Böylece ne alırlarsa alsınlar %10 indirimli o ürüne sahip olabiliyorlar. O hatırlatmayı da son noktada yapmış olalım. Umarım beğenmişsinizdir içeriğimizi. Her iki interkomu 6000 ile 6100'ü birbiriyle karşılaştırdık. 6100'ün üstün özelliklerini de yine sizlerle paylaşmış olduk bu videoda. Her zaman dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa mutlaka abone olmaya bekliyoruz. Ve tabii ki bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına da bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Bildiğiniz gibi hayat motorla güzel diyoruz. Motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.